Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte W W E arkadaşlar nasıl bedava indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar Android oyun kulüpten indirebilirsiniz. Olmuyorsa başka bir başka bir kanaldan izleyip o onun yaptığı şeylerden indirebilirsiniz. Bakın ben Android'den olmuyorsa başka bir şeyden indirirsiniz. Bakın Google'a girin. İnternet olması lazım aynı zamanda da. Zaten internet olması nasıl inecek ki Allah Allah. Bende bir mallık var. Neyse. W W iki K bir altı Android A P K yazdım. Burada siteler çıkıyor. İstediğinize girin. Ben şuna girmek istedim. Zaten hepsi aynı. Gördüğünüz gibi bu sayfa çıkıyor. Sonra zaten burada ilk böyle bir şey oluyor. Sonra burada zaten haftanın oyunları diyor. Siz iyice aşağıya bakın. Burada şey var. iki K bir altı şurada başka oyunları da indireceksiniz yazıyor. Minecraft Pocket Edition Full A P K bir altı nokta beşin veya şurada başka oyunlar var. Burada bakın W W E var zaten. Burada istediğinize basın. Ya yirmi beş megabayt ya da beş yüz seksen mi? Hani beş yüz seksen megabaytlık indirebilirsiniz. Ben bunu indireceğim. Ondan sonra arkadaşlar şurada o link diyor. Burada da saniye çıkıyor. üç saniye, iki saniye, bir saniye diye. Sonra indirme bağlantısına git diyor. Ona basın. Arkadaşlar misafir geldi. Onun çocuğu. Hadi be gir. He. Cloud Mail Ru diyor. Arkadaşlar o siteye girecek. Cloud Mail Ru. Mecburi ona girecek arkadaşlar. Bir dakika. Pişt. Nasıl da kaçıyor ya. Şimdi bunu basın. Sonra gelin şu, şu tuşa basın. Ondan sonra buna basın. Sonra indiriliyor diyor. Sonra şunu da şöyle indirin aşağı bakın. Burada inmiş olacak arkadaşlar. Bu inince burada indirme tamamlandı diyor. Şey ya sen bir git kardeşim. İndirme tamamlandı diyor. Ona basın sonra zaten Minecraft P'deki gibi iner arkadaşlar Android oyun kulüpten. Siz başka siteden indirebilirsiniz. Ben bunu siteden indireceğim. Ben indirdim, olmamıştı. İnşallah bunu indirdim. İnşallah olur arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Vid- videoma abone, ay kanalıma abone olun. Videoyu da ne olur beğenin. Hiç hiç abonem yok.
Ama Nurcan Bulut'ta sadece bir tane abonem var. Ne olur abonemizi yükseltelim ki ben de çok video yapayım. Tabi tableti kaybetmezsem. Ha bu arada arkadaşlar bakın. Size çok ilginç bir olay göstereceğim. Şimdi tabletin şarjı altmış dokuz. Şimdi şarjı takacağım, birden yüz olacak. Videoyu bile durdurmuyorum. Bakın. Taktım ya. Bir dakika. İyice. Bakın arkadaşlar. altmış dokuzdu. Şarj yarısını çıkardım diyor. yüz oldu. Böyle bir olay var arkadaşlar tablette. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni takip etmeyi bırakmayın, kanalıma abone olabilirsiniz. Arkadaşlar. Eğer beğenmediyseniz beğenme, beğenmedim tuşuna, beğendiyseniz beğen tamam anne. Beğen tuşuna basa beğen tuşuna beğendim tuşuna basın. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bir sakın bitmeyi bırakmayın. Hoşça kalın.